Merhaba arkadaşlar, bugün uzun zamandır video atmıyorduk. Yeni bir video ile karşınızdayız. Parking Master Multiplayer iki bir Parking Master Multiplayer ikiden bir video atacağız. Öncelikle arabalarımızı gösterelim. Arabalarımız azaldı bayağı ve yeni güncelleme geldi. Önce bazı şeyleri gösterelim. Mesela garaj. Şöyle bir garajımız vardı ilk başta, şu işte. Daha sonra şunu almadım, şunu da almadım. Şunu aldım. Bunu almadım, bu altın istiyordu. Çünkü e, ben şey yapacaktım arkadaşlar. E, yani Bugatti Chiron'a para biriktiriyorum altınla. Arkadaşlar ve en son bu garajı seçtim. O ikinci garaj işte. Arabalarım ise şu kadar oldu. Satma şeyi geldi ya arabaları. Oradan işte sattım. Altın falan dokuz yüz doksan dört oldu. Paramız arttı. Evet. Bakın görüyorsunuz arabaları. Hatta yeni kit özellikleri de gelmiş. Bakın B M W'ye ekledik. Önce altını görüyorsunuz. Cybertruck'ı ekleyemiyor zaten. Cybertruck'ı yeni aldık. Evet, Ferrari bir de onun da altına bir tane kit ekledik. Bugün arkadaşlar Audi R S beş ile oynayacağız. Hiç yani oynamadım bu arabayla. Seçiyoruz. Arkadaşlar. Önce bir özelleştir diyeceğim. Kiti nasılmış? Aa, kit parça takılmıyor doğru ya. Ben arkasına takılıyor diye zannediyordum. Şimdi bir online'a mı girek? Önce bir sandıklarımızı açalım. Hadi araba çıksın. Bronz'dan araba çıkar hadi. Yarı çıkmıştı. Gümüşten daha iyi bu. Araba çıkıyor bunun. Ya araba anahtarı çıkmasın da. Gereksiz araba anahtarı ya. Hadi gümüşe bakalım arkadaşlar. Gümüş. Araba gelsin senden. Hadi. Ya. İki arabanın ortasında denk geldi gümüş. Bronzdan mı vazgeçeceğiz? Bronz da iyi değilmiş. Ücretsiz ödüllerden de gelmiş. Ya şu büyük ödül altın sandığı açtım ama vermedi bana nedense ödül olarak. Bakayım. Bir, bir elli sekiz var daha. Onu açalım. Ha, evet, başlatalım arkadaşlar. Biz. Evet, tek oyuncuya giriyoruz. Havalimanına girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bu a, oyunu açana kadar ben de kesiyorum burayı. Evet arkadaşlar. Oyunun açılmasını bekletmek istemedim arkadaşlar. Şu farları falan açalım. Bu arabayı hiç kullanmadım. Yeni yeni aldık zaten. Bir içine falan bakalım. Önce içine bir bakalım arabanın. Merak ettim içi nasıl. İşte Audi'nin içi güzel olmuş bence. Şu ne? Ha, ben de içinde sanıyorum. Candy Cannon diye bir şey yazıyor ya. Şöyle bir içten sürelim. Bunun dıştan sürmesi daha eğlenceli bence arkadaşlar. Evet. Audi R S beşi sürelim arkadaşlar.
Sesi açsa mıydık? Şu yüzden açmadım arkadaşlar. Bir ara sesi açınca benim sesim duyulmamıştı. O yüzden videoyu atamamıştım ama o zaman tabletten atmıyordum videoları. Neyse. Hani şu oyuncak araba videolarını atıyorduk ya, yarış yapıyorduk. Onlar artık büyük ihtimalle gelmeyecek arkadaşlar. Ama isterseniz gelir. yüz kırk biraz hız denemesi yaptım. iki yüz kırk ikiyi gördük. Allah Allah. İyi kurtardık be. Şöyle bir drift testi de yapalım arkadaşlar. Drift testi. Tamam arkadaşlar, drift testi de başarılı. Evet, şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? O araba drift, drift şeyi yokken bile drift atıyor. Bazı arabalar böyle, Allah! Neden su arabalar bu oyunda iyi drift atıyor? Ben ona şaşırıyorum arkadaşlar. Bir parkur yapak mı? Parkur yapınca arabanın hasarı sayılıyor. Bu yüzden yapmayacağım. Ve o hasarla da bitirirseniz de o parayı alamıyorsunuz zaten. O parayla ancak video izleyerek tamir ediyorsunuz arabanızı. Aslında olabilir. Şu drift görevi. Hayır, onu da yapmayacağım. Araba nedense bir yavaş gidiyor. Hiç yükseltme yapmadım, ondan olabilir. Ferrari bizim full max. Diğer arabaları da yükselttim. Bir B M W'yi de bir tane yükseltmedim. A iki yüz seksen istiyorum. Yapar mıyız? Bu arabanın max speed'i kaçtı? Işığı açalım arkadaşlar. Gece gündüz olayı geldi. Bu arada. Evet. Hmm, yapar mıyız iki yüz sekseni? iki yüz kırk, iki yüz elli falan görüyor. Bu arabanın max speed'i iki yüz elli mi üç yüz mü nedir artık? Yükseltirsek yüksek hızları görürüz herhalde. O fren ve ışığa basınca arka farlar mükemmel gözüküyor. Ön fara hiç bakmadık. Nasıl gözüküyor? Vay. Şeyleri açak. Bu olay güzel arkadaşlar. Tamam. Bir iki üç dakika daha video çekelim. Daha sonra bırakalım arkadaşlar. Ne yapsak şimdi? Ya biraz gizemli bir, bir şeyler yapmak istiyorum. Eğlenceli olursun video arkadaşlar. Şöyle yapalım. Dışarılara çıkalım biraz havalimanından. Araba uçuyor. Sesi açayım mı arkadaşlar? Hadi bir tık açıyorum. Evet. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Allah! Hayır! Hayır ya! Çarptık arkadaşlar. Arabanın önü mahvoldu ya. Neyse, tamir ederiz daha sonra. Boş yere arabayı mahvettik be. Balkabağı toplama olayı geldi, onu da söyleyeyim. Balkabağı toplayıp para kazanabilirsiniz. Ben en son yüz on iki topladım. Başka bulamadım, ne alakası. Başka bulamıyorum. Evet. Şimdi ne yapsak? Şöyle bir gizemli bir yeri gezeceğim. Gizemli bir yer göstereceğim size Parking Master Multiplayer ikide.
Hatta başlığı da buldum. Gizemli yer. Parking Master Multiplayer. Oo yer yer. Yer simsiyah gözüküyor. Yani uçuyoruz gibi arkadaşlar bakın. Bakın bura bildiğin aşağı düşüp çok yavaş geliyorum. Abi uçuyor araba arkadaşlar, uçuyor. Uçan araba koyak mı hatta? Biraz saçma olur da. Size gizemli şey koyarız. Gizemli. Parking Master Multiplayer ikideki gizem koyarız. Videonun başlığını arkadaşlar. Şuradan bir dağa tırmanacağım. Yalnız oyunda bir şey var, ona çarpacağız kesin. O? Oha! What? Nereye gidiyoruz? Oo abi nereye gittik bakın. Arkadaşlar nükleer bölgeye geldik herhalde biz ya. Hani nükleer bölgeye geldik, yok artık. Ben havalimanına nasıl gideceğim şimdi? Bura biraz... Orada gizemli yerlerden bir tanesi arkadaşlar. O dağın arkasından gidebiliyorsunuz buraya. Yani ben şimdi bu havalimanına yeniden gitmem gerek çünkü en çok gizemli yerlerden bir tanesi orada vardır herhalde. Öyle, benim tahminim öyle. Oha beton mu döktü? Oha beton mu döken şey. Beton döküyormuş. Ben buraya hiç bakmamışım. O şurada. O evi görüyor musunuz arkadaşlar? Ev renk mi değiştiriyor ne? Bakın. Şimdi durdu. Evet, şuranın, şuranın arasına girelim. Burada gizemli yerler olabilir. Yok, hiç gizemli yer yok. Yani nükleer bölgede pek yok yani. Bir de bir şey daha göstereceğim de artık videoyu kapatmamız gerek. Arabayı park edeyim ve videoyu kapatalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şeyi park etmeyle uğraşmayacağım. Arabayı stop edelim. Evet. So, evet, videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.